Evet arkadaşlar, ufak şovumuzu da yaptıktan sonra bugün çok değişik bir konseptle karşınızdayım. Bugün bayiden sıfır motor çıkartıyoruz abi. Çok değişik bir konsept olduğunu söylemiştim. Şimdi bayiye doğru gidiyorum. Tabii ki ben çıkartmıyorum. Arkadaşım çıkartıyor. Kendine yeni bir motor aldı. Hani motoru çıkartırken yanında olmamı istedi. Ben de dedim ki tabii ki de yanında olurum. Hem de kendime içerik çıkartırım. Günün sonuna baktığımızda hobi amaçlı da yaptığımız için motor üstünde ne yapıyorsak kaydetmeye başladık. Ben de dedim benim için de güzel bir içerik olmuş olur. Belki alacağımız motoru... Ama reis devam et be. Belki almak isteyen küçük kardeşlerim vardır. Almaya yakın olanlar vardır. Akıllarına bir fikir canlanır. Belki motoru detaylı olarak yakından görmek isteyebilirler. O yüzden böyle bir içerik çekeyim dedim. Şimdi yavaştan ben bayiye doğru gidiyorum. Arkadaşlarım bütün işlemleri halletmişler. Biz şu an teslim almaya gideceğiz. Şimdi ben yavaştan yola doğru koyulayım. Hızlı hızlı gideyim çünkü klasik İstanbul trafiği abi. Hiçbir yere motorlar bile artık gidemiyor rahat rahat. Bayiye gittiğimde eğer çekim yapmamıza izin verirlerse bir soracağım. Ona göre kaydı açacağım. Eğer çekim yapmamıza izin vermezlerse de motoru bayiden aldıktan sonra ufak bir benzinlikte falan durursak çekerim. Yani bir ilk görüntüsünü görmüş olursunuz. Biraz da bahsetmiş oluruz hem. Sizin için de güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi ben yavaştan bayiye doğru gidiyorum abi o zaman. Tekrardan bayide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, izni aldığımıza göre çekim için yanımda da şu anda Sena var. Burada pazarlama satış temsilcisi. Bize eski RS'in farklarından bahsedecek şu anda. Evet, bahsetmek ister misin Sena? Şu an seni dinliyoruz. Ne fark var yenisiyle?
Tabii göstergesi değişti. USB şarj giriş cihazı değişti.
Sanırım onu yeni motorda gösteririz. Başka değişen bir şey var mı?
Arka stopu değişti.
Eski RS'in stopunu biliyorsunuz zaten. Şöyle bir şey.
3 farklı sürüş modu geldi.
3 farklı sürüş modu gelmiş.
Lastik ebatları biraz daha genişledi.
Lastik ebatları genişledi. Başka var mı bildiğim şey? Sanırım benim gördüğümde şuradaki şu bloğun rengi değişti diye hatırlıyorum.
Evet, bloğun rengi kahverengi oldu biraz.
Rose gold gibi olmuş sanki biraz.
Aynen biraz daha değişik bir rengi oldu.
Bir de sanırım şey diye baktık demin. Farlara sanırım led geldi.
Evet, LED farı var şu an.
O zaman gel bir yenisine geçelim. Gel şimdi yavaştan yenisine geçelim.
Tamam.
Yenisi burada teslim almaya geldiğimiz motor da bu. Şu an benim sesim geliyor mu mikrofona kadar bilmiyorum ama teslim almaya geldiğimiz motor da bu. Şimdi bir kontağı açabilir misin? Farlar böyle gördüğün gibi kaşlar şu anda led oldu. Ayrıca mercekler de led. Fren kaliperleri değişti, bak onu söylemeyi unuttum. Şu anda şöyle göstereyim sana. Grimek gelmiş. Eskiden ByBre'ydi. Bak bu şu anda göstergesi bu şekilde. Eskisini biliyorsun. Analog bir göstergeydi. Bu şu an dijital bir gösterge. Sürüş modları sanırım şuradan değiştiriliyor. Şurada bak bir yer var. Sanırım buradan değiştiriliyor. Onun dışı söylediğimiz bloğun rengi şu şekilde. Bakır rose gold tarzı bir şey olmuş. Stopları gösterelim şimdi. En önemli yerden bahsedeyim sana.
Bak bu da stoplar. Eskisinin stoplarını biliyorsun. O da güzeldi ama bu daha tatlı olmuş. Sanki biraz böyle eski narar vari duruyor.
Aynen aynen. Aynen.
Sıyırıcının biraz böyle şekli değişmiş. Bak şöyle demirli gelmiş. Hint grubuna ait. Onun dışı lastik, satış temsilcim söylüyor.
Lastik ebatları. Lastik ebatları da tabii genişledi biraz daha.
Lastik ebatları da genişlemiş. Sanırım 140 oldu. Daha iyi viraj tutunabileceksin artık.
Evet.
Onun dışı çok da değişen bir şey yok. USB'den bahsedecektik. Bak USB de tam şuraya gelmiş. Artık telefonunu falan şarj edebilirsin. Aslında motor çok yakışıklı olmuş. Bir makyaj istiyorum zaten. 6 senedir sanırım değişmiyordu diye hatırlıyorum. Yani o civarda bir şeydi. Yeni bir makyaj istiyordu. Şimdi birazdan bayiden çıktıktan sonra da sana daha detaylı çekeceğiz benzinlikte falan. Çalışırken de bir görürsün. Şimdi o zaman biz yavaştan kaçalım. Bayiden çıkalım. Ondan sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben gayet memnunum. Herkese de tavsiye ederim.
O zaman herkesi bekliyoruz.
Bayi darlıyor.
Yalan, yalan, yalan.
Bayi darlıyor.
<laughs> Bebek işte zor tuttum.
Evet arkadaşlar, şu an bayiden çıktık. Yavaştan benzin almaya doğru gidiyoruz. Motora benzin aldıktan sonra size benzinlikte bir detaylı çekim yapacağım. Ondan sonra rahat rahat bakayım geliyorlar mı? Evet geliyor. Bir problem, sıkıntı yok.
2 dakika alıp gelsene.
Neyi?
Noter kağıdı. 2 dakika alıp gelsene sana zahmet. Yeter lan yeter!
İn lan motordan. Video çekeceğim kardeşim. Kanka bence güzel duruyor.
Güzel güzel.
Bence harbiden 10 numara duruyor yani. Sen bunun geniş açı ayarıyla oynadın mı?
Oynadım stand.
Makine güzel baba. Bir de yolda çekeriz. Evet arkadaşlar, motoru aldık.
Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah.
Ne oldu anlamadım. <laughs> Bayiden çıkarttık yani motoru. Motor güzel. Size dış çekimlerini falan filan da yaptım zaten. Detaylı olarak da çektim. Görürsünüz. Temel olarak değişen şeylerde gösterge değişmiş. Fren kaliperlerinin markası değişmiş sanırım. Bybrae'de eskiden diye hatırlıyorum. Şimdi Green bilmem ne falan olmuş. Videoda gözüküyordur. Açıklamasını yapacağım. Üçüncü olarak lastik ebatınız büyümüş. 140 olmuş. Daha güzel yol tutabileceğiniz anlamına geliyor. Farlar LED oldu. Kaşlar da dahil. O üstteki gündüz farları yani. Bu da gece görüşlerini daha iyi hale getireceğine inanıyorum. Zaten bu motorun UKT'sini de çekeriz. Problem değil. Konudan da şüpheniz olmasın. Bence şu an RS güzel olmuş. Fiyatı hatırladığım kadarıyla bayi şu an 200 bin lira ve kampanyalı olarak veriyor diye hatırlıyorum. Değerlendirilebilir mi? Hint kalitesi, dayanıklılığı olarak baktığında değerlendirilebilir abi. İşin içinden çıkabileceğiniz bir motor. Her yerde parçası var. Gösterge falan şu an değiştiği için parça konusunda şu an yeni yeni parçalar gelecek. Zamanla ben Bajaj'da hiçbir zaman stok sorunu olduğunu görmedim.
O yüzden onun da halledileceğini düşünüyorum. 4000 deviri geçmemeniz gerekiyor şu an 500 km rodaj bakımına kadar. Bence motor okey. Tabii bunu uzun zamanda daha okey olup olmadığını göreceğiz. Şu anlık dış görünüşe göre yorumluyorum. Satış danışmanına Sena Hanım'a çok teşekkürler. Bizle gayet güzel ilgilendi. Aynı zamanda Bajaj yetkili bayinin sahibi Batuhan Bey'e de teşekkürler. Bayağı o da bizle ilgilendi. Hani ne istediysek günü gününe zamanlı oldu. Evet. Şölen başlıyor.
Amazing, amazing. Amazing, amazing.
Evet arkadaşlar, motoru gördünüz. Motoru bir denedik. Bir baktık. Şimdi arkadaşım evine doğru gidiyor. Ben de yavaştan evime doğru gidiyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu likelamayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi sizin yaptığınız her şey beni motive ediyor. RS200 UG ile de daha nasıl içerikler görmek istersiniz yorumlarda belirtin. Ona göre detaylı bir incelemesini veya merak ettiğiniz şeyleri daha detaylı çekeriz. Sonuç olarak motor artık bizde. Bizden birinin yani. Vites atamadım. <laughs> O yüzden tekrardan size görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Bakın size söz vermiştim, tuttum. Daha kısa sürelerde video atmaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.